Herkese selamlar. The Wolfpack kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta tekrar Essos'a gidiyoruz ama bu sefer gezi için değil, North diyarından gelmiş iyi huylu Missandei'miz için. Game of Thrones'un aksine Missandei yetişkin bir kadın değil, 11 yaşında, yani Arya yaşlarında küçük bir kızdır. Oldukça zeki, birçok dil bilen, yumuşak huylu, sakin ve soğukkanlı biri. Dahası yaşın ötesinde bir olgunluğa sahiptir ki bu yönü zaman zaman Daenerys'e kızın ne kadar küçük olduğunu unutturur. Doğal olarak bilhassa bu olgunluğu ve bazı noktalar bazı okuyucuların dikkatini çekip sorgulamalarına sebep olmuş. Missandei söylediği kişi mi yoksa çok başka biri mi? Bir yüzsüz adam olabilir mi? Serimizde ileri bir yaşta olmasına rağmen küçük bir kız gibi görünen Waif isminde bir karakterimiz zaten mevcut. Türkçe çeviride genelde küçük kız olarak anılır. Kendisi 30 yaşın üstündedir ve onu bu hale getiren de içeriğini bilmediğimiz bir zehir veya zehirlerdir. Yüzsüz adamlar tarihinde çok az da olsa ki kadın hizmetkarlar vardır. Ama küçük kız görünüşe göre bir suikastçıdan ziyade sadece zehirlerle ilgilenen biridir ki tapınak dışına çıktığında da daha hiç görmedik. Yani bir kişi illaki suikastçı olmak zorunda değil, çok başka şeylerle de çok yüzlü hizmet edebiliyorlar. Ama bence gerektiğinde onlar da öldürmekten çekinmeyecek insanlardır. En azından nasıl yapılacağını bilir. Küçük kız bilir, zehirlerle kaza süsü verebilir. Peki Missandei de zehirlerle veya başka bir şekilde küçük bir kız görünümüne mahkum kalmış bir yüzsüz olabilir mi? ASOIAF Westeros forumundan By the Others Tek Yağ'a göre öyle. Sanırım kendisi kuramın asıl sahibi değil ama kendince 2013'te argümanları derlemiş ve kendi argümanlarıyla daha da genişletmiş. Ben de bu yazıyı siz için çevireceğim. Video sonunda kendi kararınızı vereceksiniz. Şimdi başlayalım. Birinci argüman: Missandei'nin anıları. Missandei'nin 3 erkek kardeşi var. Bunlar lekesiz arasında ve bir tanesi eğitim sırasında, bir diğeri de 5. kitabın 2. Dany Favı'nda öldürülüyor. Dany ve kız arasında geçen şu kısa konuşmaya bir bakalım. Küçükken bana ağaca nasıl tırmanılacağını öğretti. Elleriyle balık tutabilirdi. Bir keresinde onu bahçemizde üzerinde yüzlerce kelebek gezinirken buldum. Uyuyordu. O sabah çok güzel görünüyordu. Bu kişi, yani ben onu sevdim. Seni sevdiği gibi. Dany kızın saçını okşadı. Söyle tatlım, seni bu korkunç yerden göndereyim. Bir şekilde bir gemi bulup seni evine göndereceğim. Naath'a. Seninle kalmayı tercih ederim. Naath'ta korkarım. Ya köle tüccarları tekrar gelirse? Seninle kendimi güvende hissediyorum. Şimdi eğer ortada yazarın bir hesap hatası yok da her şey olması gerektiği gibi ise Missandei'nin yaşı düşünüldüğünde erkek kardeşiyle olan bu anısının bir anlamı yok.
Video başında söylediğim gibi bu kız en fazla 11 yaşında ve 3 erkek kardeşi varmış. Aslında yaşları hakkında mı bilgimiz yok erkeklerin ama Dany lekesizleri ilk kez teftiş ettiğinde karşısındakilerin 14 ila 20 yaş arasında olduğunu görmüştü. Yani Missandei'den büyük olduklarını farz etmek yerinde olur. Lekesiz eğitiminin 5 yaşında başladığı ve en az 10 sene sürdüğünü düşünürsek 11 yaşındaki Missandei'nin yaşı da bu anıyı hatırlamak için sizce de çok fazla küçük kaçmıyor mu? Yani oğlanların 300 olduğunu veya aralarında birer yaş olduğunu düşünsek bile bu kızın Naath'tayken en az 1 yaşındayken kaçırılmış olması gerekmez mi? Böylece zaman içinde 3 ila 5 yaşlarındaki erkek kardeşleri Astapor'da lekesiz eğitim için seçilebilir. Missandei de yıllar içerisinde büyür, dil eğitimi alarak tercüman, katibe olarak iyi ustalara hizmet eder. Lakin bu kıza karşı ölen kardeşiyle ilgili anılara sahip, ona ağaca tırmanmayı öğretmiş, uyurken kelebekler üstüne üşüşmüş ve bunu çok güzel bulmuş. Naath hakkında da orada yaşamış gibi anlatıyor ki zaten iddiası da öyle. Mantıken eğer yaşı 11 ise Naath hakkında hiçbir bilgiye sahip olmamasını da bekledim. Çünkü abileri de bir çeşit yüzsüz adam gibi geçmişlerini ve kimliklerini unutmaya zorlanıyor tamamen olmasa da. Yani orada çok bir anısı olmaması lazım. Bunu abilerine öğrenmesi lazım. Abileri de bunu ona öğretecek vakti bulamamış olması lazım. Hani kızın ve erkeklerin eğitim yerlerinde farklı olduğu farz edilir ise ve eğitimin özelliği oturup kıza bir de Naath hakkında hikayeler mi anlatmışlar? Yani gerçekten ciddi şüphelerim var bu konuda. Özetle Missandei yaşı konusunda tamamen yalan söylüyor yahut anıları konusunda. Belki de söylediği her şey yalan. Eğer zehir yüzünden veya başka bir sebep yüzünden vücudu çocuk kaldıysa o zaman kızın yaşı aslında Waif gibi daha büyük. O halde bu anlattığı anılar doğru olabilir. Ama yaşıyla ilgili de Dany'e yalan söylüyor olur bu durumda. Buna ek olarak abisi dahil millet tek tek ölürken Missandei'nin Dany'nin yanına güvenli kabul ederek eve dönmeyi reddetmesine dikkat çekilmiş. Aslında kızın iddia ettiği ya köle kaçakçıları geri gelirse sözü yersiz falan değil. Gelirlerse yakalanır ve tekrar köle edilebilir. Bu sebeple Dany'nin yanında kalmak istemesi bence çok doğal. Ama yazıyı hazırlayan yine de bunu sorgulamış. Neticede Dany'nin yanında da öldürülebilir ve gördük ki millet ölmektense köle olmayı tercih ediyor. Soylular bile bu sebeple kendini Meereen'de satıyorlar. Naath olmasa bile aslında başka bir güvenli yere gönderilmesini talep edebilir yaşayan ağabeyini de alıp işte mesela Lorath kölelikten uzak bir yer yahut Braavos. Özellikle Braavos'ta bu yetenek ile soylunun arasında bir iş bulabilir. İleride güzel bir evlilik yapabilir. Sonuçta bunu tercih etmiş gözükmüyor. Yazıyı hazırlayan kızın kasıtlı olarak Dany'nin yanında kalmak için çabaladığını düşünüyor. Şimdi ikinci argümana geçelim. Missandei'nin uyarısı. Missandei evlilik meselesinde Dany'yi uyaran, karşı çıkan az sayıda kişiden biridir. Önce alıntıyı hatırlayalım.
Küçücük bir şeysiniz ve bugün güce ihtiyaç duyacağınız muhakkak. Ufacık tefecik bir kızdan gelen bu sözler Dany'yi güldürdü. Dany bu küçük katibe o kadar güveniyordu ki onun yalnızca 11 yaşında olduğunu sık sık unutuyordu. Terasta birlikte kahvaltı ettiler. Dany bir zeytini kemirirken Natlı kız erimiş altına benzeyen gözleriyle Dany'ye uzunca baktı ve onlara evlenmekten vazgeçtiğinizi söylemek için geç değil dedi. Geç diye düşündü kraliçe kederle. Hizdar'ın kanı kadim ve soylu. Bu birleşme benim azatlı kölelerimi onun insanlarıyla birleştirecek. Biz bir bütün olduğumuzda şehir de bütün olacak. Majesteleri soylu Hizdar'ı sevmiyor. Bu kulunuz sizin başka bir adamla evlenmeyi tercih edeceğinizi düşünüyor. Yaş argümanıyla birleştiğimizde Dany'nin kızın 11 olduğunu sık sık unutması, onun yaşının üstünde bir olgunluk ve zekaya dayanıyor olmasından ama 11 yaşında bu kadar zeki ve olgun insan olabilir mi şeklinde bir sorgulamaya gitmiş. Anladığım kadarıyla yazının sahibi olabilir. Arya da gayet olgun ve zeki. Diğer yandan Hizdar'ı ile evlenmesinin iyi bir fikir olmadığının farkında gözüküyor ve romantizm sosuyla sebep sunsa da evlenmemesi nazikçe söylüyor, ikna etmeye çabalıyor gibi bir görüntü sergilemiş. Uzun uzun Dany'ye bakıp çok geç değil evlenmeyeceğini söyle diyor. Yazının sahibi kızın bu evliliğin bir tuzak olduğunu bildiğini düşünüyor. Bu sebeple Dany'yi uyarmaya çalışıyor ama çok fazla üstüne gitmedi de olayın. Gerçi istese bile bunu yapamaz. Neden ve nasıllar havalarda uçuşur ve kız gerçekten gizli kimlikte ortada dolanan biri ise kimliği de açığa çıkar. Dany kıza şu an aşırı derecede güveniyor ve ondan hiçbir yanlış beklemiyor. Aslında sırf şu kısım bile Dany'nin bu kızdan kazık yiyip yemeyeceğini sorgulamama sebep oluyor. Belki 3 ihanetten biri ondan geliyordur. Üçüncü argümana geçiyoruz. Sessiz adımlar. Barristan Selmy bir kral muhafızın her daim tetikte olması gerektiğini söyler. Neticede kralı korurken saldırının nereden ve kimden geleceğini bilemezsiniz. Bu yüzden bu insanlar kendilerini tehlikenin saldırının her yerden gelebileceği düşüncesiyle hazırda tutmak zorundadır. Kısacası mantıken bir kral muhafızına sessizce yaklaşıp onu gafil avlamak düşünülemez. Hadi Selmy'nin düşüncelerinden duyalım. Ancak bir kral muhafızı şövalyesi için savaş asla tam anlamıyla bitmiş sayılmazdı. Tehditler her yerden ve hiçbir yerden, günün ya da gecenin herhangi bir saatinden gelirdi. Trompetler düşmanı duyurmazdı. Vasallar, hizmetkarlar, arkadaşlar, kardeşler, oğullar, hatta eşler, her birinin pelerinin altına bıçakları ve kalplerine gizlenmiş cinayetler olabilirdi. Bir kral muhafızı şövalyesi savaştığı her saat için 10.000 saatini izleyerek, bekleyerek, gölgelerin arasında sessizce durarak geçirirdi.
Şimdi siz söyleyin. Sizce kral muhafızlarına, özellikle de Selmy gibi deneyimli, görmüş geçirmiş olanına sessizce yaklaşabilir misiniz? Siz hemen fark eder ama Missandei'yi fark edemiyor. Eve uçuyor olabilir dedi kendi kendine yüksek sesle. Hayır diye mırıldandı arkasından yumuşak bir ses. Bunu yapmaz Sir. Biz olmadan eve gitmez. Sir Barristan döndü. Missandei, çocuk, ne zamandır orada dikiliyorsun? Siz iyi biliyorsunuz ki sessiz ve sessiz, sessiz adımlar, sessizlik yüzsüz adamların çok iyi olduğu bir şeydir. Hatta çok iyi de duyarlar. 4. Bilgi mi topluyor? Açıkçası bu argüman bana çok güçlü görünmedi. Herhangi bir şey olabilir. Ama yine de eklemek istedim. Daenerys'in 6. povunda hastalanan Astaporlarla ilgilenmekten döndüğünde kızı eski parşömenleri okurken buluyor. Ama okuduğu şeyin ne olduğunu ve de neden okuduğunu bilmiyoruz ve Dany de sormuyor zaten. Bunu bir kere de yapmıyor. Bir kere daha, iki kere falan yapıyor en az. Selmy'nin povunda da şövalye kızı parşömen ve kitapları okurken buluyor. Yani o dönem Dany zaten kayıpken ve yaşayıp yaşamadığı da muamma iken kızın kitap ve parşömen okuma arzusu nedendir? Ne var yani bunların içinde? Muhtemelen birçok bilgi vardır. Tarihsel bilgiler, kadim bilgiler. Yüzsüzlerin bilgi toplamaya alışkın olduğunu biliyoruz ve bu kız da yüzsüzlerdense belki de her çeşit bilgi edinmeye çalışıyordur. Yahut kız kendini geliştirmeyi sevdiği için ne buluyorsa okuyordur. Böylece kraliçesine iyi hizmet edeceğine inanıyordur. Vallahi bu daha makul gibi geldi. <laughs> 5. argüman. Duyulmayanı duymak. Çok eski videolarımda bahsetmiştim aslında. Bu kız garip bir şekilde duyulmayan şeyleri duyuyor gibi. Geçen gece Astaporların duvarları tırmaladığını duydum dedi küçük katibe. Irri ve Jigu'ya bakıştılar. Kimse duvarları tırmalamıyordu dedi Jigui. Tırmalamak. Nasıl tırmalayabilirler? Elleriyle dedi Missandei. Kiremitler eski. Ufalanıyorlar. Astaporlar duvarları delerek şehre girmeye çalışıyorlar. Bunu yapmaları çok uzun yıllar alır dedi Irri. Duvarlar çok kalın. Bu bilinir. Bilinir diye onayladı Jigui. Ben de onların rüyasını gördüm. Dany Missandei'nin elini tuttu. Kamp şehirden yarım mil uzakta tattım. Kimse duvarları tırmalamıyordu. Majesteleri en iyisini bilir dedi Missandei. Zaman zaman Dany'e çığlık attığını veya ağladığını duyduğunda söylüyor. Yani kızın kulakları bayağı bir keskin. Söylediğim gibi yüzsüzler iyi duyarlar. Arya sessizce Jaqen'e yaklaşmak istediğinde adam onu duymuştu. Arya ayrıca yüzsüzlerin evinde sırların olmadığını söylemişti. Çünkü bir şekilde duyuyor, öğreniyorlardı. Arya'nın her sabah ettiği duasını bile duymuşlardı. Tamam, insanüstü bir duyma yeteneğinden bahsetmiyoruz burada. Çünkü onların hepsi zaten insan ama keskin kulakları var. Bu kız da bir şeyler duyuyor gibi. Yine de bu alıntının duyma yetisinden daha öte başka bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Yani düşmanların gelişini mi haber ediyor?
Kızın söylediği gibi duvarlar eski ufalanıyor. Yani kazıyarak bir süre sonra duvarda delik açıp içeri girebilirsiniz. Ya şehri düşürmek isteyenler orduları içeri sokmak için duvarları kazıyorsa ve bunu hatta belki içeriden yapıyorlardı, yani içerideki Miremler. Ve Missandei de bunun bir şekilde farkına vararak Dany'yi Astoporlar içeri girmek için tırmalıyor duvara diyerek uyarmaya çalışıyorsa, kız şizofren değil ise Martin bu kıza ortada olmayan sesleri duyduğuna dair bir bilgi yazmamış olmasa gerek. Yani bu duvara tırmalama işi ileride patlak verecek bu olayın işareti olabilir. Yazıyı hazırlayan hastalardan bazılarına ölüm hediyesini vermek için gidip geldiğini, bu sırada gerçekten bu insanların duvarlara tırmaladığını, geçmeye çalıştığını gördüğünü düşünüyor. Bu hastalığın ileride sorun olacağını düşünüyor yani. Bir ihtimal salgının ikinci dalgası patlak verebilir ama bunun dışında ben bu insanları pek bir tehlike olarak görmüyorum. Eğer Missandei'nin kulaklığının keskinliğinden şüpheniz varsa yine 6. Dany Pov'da buna dair güzel bir örnek var. Daario'nun duyurusu bir hengameye sebep oldu. Reznak acı acı inliyordu. Kel kafa homurdanıyordu. Kan süvarileri intikam yemin ediyordu. Güçlü Belfast yumruğunu yara iziyle dolu karnına vurarak Esmer Bel'in kalbini erik ve soğanla birlikte yiyeceğini söyledi. Lütfen dedim Dany ama onu sadece Missandei duydu. 6. argüman Valar Morghulis. Dikkat çeken bir diğer şey ise Valar Morghulis cümlesi. Bu doğuda bilinmeyen bir deyim değil. Aksine muhtemelen birçok insan duymuştur. Prens Oberyn Essos'ta dolandığı için bu deyimi biliyor ve bir kere söylemişti. Bunun dışında bu deyimi ilk olarak kralların çarpışmasında Jaqen'ın ağzından duyduk ve ondan sonra da hep Arya'dan ve Yüzsüzler'den duyduk. Dediğim gibi bir de Oberyn kullandı. Valyria da bu sözün söylediğinden bahsediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikisi dışında sadece Missandei, Dany ile ilk tanıştığında Astopor'da bu deyimi kullandı. Yüzsüzlerin tekelinde bir deyim olduğu için yazıyı hazırlayan kişi bunun Missandei'nin yüzsüz olduğuna dair bir işaret olduğunu düşünüyor. Tabii ki ben daha kafadan <laughs> Oberyn'de kullandı dediğim için argümanı çürütmüş oldum. Kız birden fazla kez tekrar etmiş olsaydı o zaman dikkate değer bir argüman olabilirdi. 7. argüman: ölüm dirayeti ve üstatlık. Kafadan alıntıyı vereyim, hızlıca yoruma geçelim. Missandei yatağın yanında oturuyordu. Küçük katibe gece gündüz prensin yanında kalmıştı. Prensin dile getirebildiği ihtiyaçlarıyla ilgilenmişti. Ona su ve haşhaş sütü getirmişti. Prensin ağzından çıkan işkence görmüş kelimeleri dinlemişti. Ona kitap okumuştu. Prensin yanındaki sandalyede uyuyakalmıştı. Sir Barristan kraliçenin kadeh taşıyıcılarından Missandei'ye yardım etmeni istemişti ama yanık adamın görüntüsü en cesur çocuklar için bile çok fazlaydı ve mavi faziletler gelmemişti. Barristan'ın onlara 4 kez haber göndermiş olmasına rağmen. Belki de şimdiye kadar son fazilet de beyaz kısrağı binmişti. Barristan'ın geldiğini fark eden Nat küçük katibe başını kaldırdı. Prens artık acı çekmiyor. Doğunu tanrılar onu evine götürdü. Gördünüz mü? Gülümsüyor.
Nereden biliyorsun? Dudakları yok. İddiaya göre Missandei bir anda üstad gibi hasta biriyle ilgilenmeye başlamış ve bunu nasıl yapacağını biliyor. Sanırım tıp bilgisi var gibi görünüyor demeye çalışmış ama bence bu zayıf bir iddia çünkü su ve haşhaş sütü içirmek için temel seviyede dahi olsa tıp bilmenize gerek falan yok yani. Buna rağmen diğer iddialar bence ilginç. Alıntıda fark edeceğiniz üzere diğer herkes prensin görüntüsünden korkup kaçınırken bu kız hiç etkilenmiyor. Sanki ölümlere, bilhassa bu tür korkunç ölümlere alışkınmış gibi. Kölelik zor bir hayattır şüphesiz ama kaç kişi böyle korkunç bir görüntüye ve ölümle böyle yüzleşmeye alışıktı diye sorsak muhtemelen çok az kişi öne çıkacaktır. Bilhassa 11 yaşındaki bir kızdan bahsediyoruz, unutmayın. Yani yetişkin biri olsa neyse ama öyle de değil. Lakin yüzsüzlerin gece gündüz ölülerle zaman geçirdiğini, onların bedenleriyle ilgilendiğini biliyoruz. Missandei'nin prensin gülümsediğini söyleyerek huzur bulduğuna dikkat çekmesi de başka ilginç bir ayrıntı ve bu bahsettiğimiz ölü bedenlerle ilgilenmeye alışık biri iddiasını güçlendirebilecek bir durum. Alışık olmayan, eğitimsiz gözler için belli olmaz ama sürekli ölülerin bedenleriyle ilgilenen birinin gözleri için yanmış bir cesedin olmayan dudaklarının gülümseyip gülümsemediğini fark etmek imkansız olmasa gerek. 8. argüman dil yeteneği. Yüzsüzlerin birçok dil öğrendiği bilinen bir şey ve Missandei'de yanlışım yoksa eğer en az 12 dil biliyordu. Sayıyı yanlış hatırladıysam bile çok dil bildiği gerçeğine odaklanalım biz. 11 yaşındaki biri bu kadar dili öğrenecek zamanı nereden buldu diyor soruyor yazıyı hazırlayan. Bir de bu dillerde neredeyse ana dili gibi uzmanlaşmış. Arya da aslında kısa bir sürede birkaç dil öğrenmişti ama bunlar zaten özgür şehirlerin Valyria'dan bozma lehçeleri olduğu için birini öğrenince kalanını öğrenmek nispeten kolay olmuş olmalı. Misal Daenerys bile Valyria'dan bozma Astapor lehçesini ilk kez duymasına rağmen rahatça anlıyordu. Lakin özgür şehirlerin dışında kalan dilleri kısa hayatına uzmanlaşarak sığdırması biraz zor gibi sanki. Gerçi şahsen bu işten pek anlamıyorum. Bu konuda dahi olanlar gerçekten de kısa sürede ana dili gibi bu kadar dili öğreniyor olabilir, bilmiyorum. Lakin bu kızın seviyesindeki durum normalde bile abartı ise gene burada bu kızın yaşının söylediği gibi olmadığı noktasına gelmiş oluyoruz. Yani çok daha uzun yaşamış olmalı ki bu kadar dil konusunda uzmanlaşmış olsun. Bu yönden gene birinci maddenin devamı gibi oldu bu. Elbette tüm bunlara ek olarak kuram içinde bazı soru cevabımız da var. Yani örneğin eğer kuramı doğru kabul edersek ilk başta Missandei Dany ile bir araya geleceği yeri ve zamanı nasıl tespit etti de yüzsüzler bu karşılaşmayı tezgahladılar. Gemidekiler bile denizin ortasında Pentos'a giderken Dany'nin fikrini değiştirmesiyle yeni güzergahı öğrendiler. Yani evvelden tertiplenen bir durum da değil. Bu durumda bu karşılaşma çok da olası görünmüyor. Tabi tevafuk eseri denk geldiler ise başka.
Yani yüzsüz olarak bir sebeple buraya gönderilir ve yıllar içinde hizmetini yaparken Dany çıka gelir, inisiyatif alır ve adamlarına ulaşır, durumu haber eder ve Dany'nin peşine yollarlar. Gerçi ustalar Dany'ye hediye etmişti kız ama belki başka şekilde de bu işi halledebilirdi ya da belki o ikna etti falan, bilemiyoruz artık. Lakin Astopor'da ne yapıyordu en başta? Görünüşte burada olması için bir sebep yok. Çok da matah bir yer değil. Elbette sürekli kitap ve parşömen okuma argümanından yola çıkarak her yerde buldukları bilgileri okuyup derliyorlar şeklinde bir durumdan bahsedebiliriz belki ama şu aşamada bence bu argüman da <laughs> biraz zorlama oluyor. Diğer yandan ejderhalar doğduğundan beri cam mumlar da yanıyor ve Quaithe'in bu sayede Dany'yi takip ettiğini, denizin ortasına dahi olsalar diğerlerinin geldiğine göre Dany'ye onlara güvenme dediğini söylediğini biliyoruz. Hatta kesinlikle bu cam mum sayesinde kızı takip etti. Nereye gittiğini gördü. O yüzden Astopor'a gitti bu. Cam mumlar Hisar'da bile varsa binlerce yıllık yüzsüzlerde de vardır ve kullanmayı biliyor olmalılar. Zaten büyülü haşır neşir tipler bunlar. Ejderhası olan Targaryen'in namı onlara hızlıca ulaşmış olmalı. Belki onlar da sürekli mumla kızı takip ediyorlardı. Teknik olarak Missandei'nin söyledikleri dışında iyi ustalardan kızın geçmişi kimliği hakkında pek bir şey öğrendiğimizi söyleyeyim. Hatta hiçbir şey öğrenmedik. Tabi o zaman ağabeylerin meselesi de devreye giriyor ama zamanda hani kardeşler kaçırılmış, kızın yolu bir şekilde Yüzsüz'ün yanına düşmüş ve sonra Astopor'a gönderilmiş olabilir. Çok zayıf bir ihtimal ama masada şöyle bir dursun. Diğer yandan yüzsüzlerin ejderhası olan bir Targaryen lafını duyunca onu boş bırakmak isteyeceğini pek zannetmiyorum. Hani okuyucular Jaqen'ın bile bu sebeple Hisar'da olduğuna inanıyor. O halde eğer ki bir de ateşin şampiyonu ise Daenerys, Dany'nin peşinde dolanmaları, gözlemek istemeleri gayet olası geliyor. Ve bu kişi de Dany'nin şüphe duymadan güvendiği Missandei olabilir. Genel olarak yorumlarsam argümanları çok sağlam olmayan zayıf bir kuram ama bir iki tane güçlü sayılacak, en azından karakterin kimliğini, varlık amacını sorgulayacak noktada argümanlarımız da yok değil. Sizi bilmiyorum ama ben tam olarak ikna olmadım. Fakat fikri beğendim, hoşuma gitti. Nasıl ki Jon'un kahyası Saten'in kimliğinden şüphe ediyorum. Dany'nin katibi bu kızdan da şüphe etmek zor değil. Lakin bu kızın kimliği ile ilgili tek iddia yüzsüz adam olması değil. Onun ormanın çocuklarından biri olduğu da iddia ediliyor. İşte çocuk gibi görünmeleri, altın renkte gözlere sahip olmaları ve koyu sayılabilecek ten renkine sahip olmaları bazı yönlerden Missandei ile paralel. Lakin çocukların üç parmağı varken Missandei için böyle bir durum söz konusu değil. Kardeşler için de böyle bir durum söz konusu değil. Ben North halkının genel olarak çocuklarla evlenip melezlenmiş bir halk olabileceği fikrin üzerindeyim.
Yani kesin değil bu fikrim ama hani belki olabilir diye düşündüm. İnsan ve çocuk karışımı isimler bu iki ırka benzer özellikleri barındırmaları doğaldır. North halkı kelebekle temsil edilen ahenk ilahına taparlar. Kelebek çeşitli kültürlerde farklı manalara sahip bizim dünyamızda, lakin Martin'in antik Yunan mitolojisine esinlenmiş olabileceğini düşünüyorum. Orada kelebek ruh ve akıl manasına gelen ve psikoloji bilimi de adına verdiği söylenen Eros'un karısı Psyche'yi temsil eder. Ve biliyoruz ki ahenk bizim ormanın çocuklarının aslında biraz da talep ettiği bir şey. Hani hatırlarsanız üç baş var videomdan. Ormanlarla iç dışlı ve barışçıl olmaları, müzisyen bir halk olması gibi özellikler ormanın çocuklarını anımsatıyor. Özellikle şarkı söyleme meselesinde. Zaten hani ormanın çocuklarının gerçek ismi de gene bu şarkıyla ilgili bir şeydi. Tabii bu yönden bakarsak Missandei için ırksal gizem dışında bir gizem yokmuş gibi yorumlamak doğru olabilir ama hala o yaş 11 iken erkek kardeşiyle kaçırılmadan önceki döneme ait anılara sahip olmasını anlamlandıramıyorum. Bu kısım çok şüpheli. Tabii ben kötü matematiğimin kurbanı olmadıysam. Biz şüphelenmeye devam edelim. Videomuz da burada sona ersin. İnşallah konumuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşması için lütfen paylaşmayı ve yorumu yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.